Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizlere mercimek köftesi tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir su bardağı yıkanmış mercimeklerimi ekliyorum. Üzerine üç su bardağı soğuk su ekliyorum. Daha sonra tenceremin kapağını kapatıp ortası da suyunu çekene kadar pişireceğim. on beş dakika içerisinde mercimeklerim suyunu çekecektir. Hemen e, tenceremin kapağını kapatıyorum. on beş dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Mercimeğim pişti. Tahta kaşık yardımı ile hafif karıştırdıktan sonra tel süzgeçten süzeceğim. Suyunu tamamen süzülmesi gerekiyor. Aksi takdirde bulguru ekledikten sonra hamurlanma olabilir. En önemli püf noktalarından diyebilirim. Mutlaka mercimeğin suyunu süzelim. Bu arada mercimeğin ilk ısısı geçmiş oluyor. Hemen seri bir şekilde geniş bir kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik ince bulgur ekliyorum. İnce bulgurumu ekleyip karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. beş dakika boyunca dinlendirmeye bırakıyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hemen mercimeğimi bir köşede dinlendirmeye bırakırken iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. Bir adet orta büyüklükte kuru soğan kullanıyorum. Soğanlarımı küp küp ince ince doğruyorum. Miktarını azaltabilir veya artırabilirsiniz. Ne kadar soğanlı olursa o kadar lezzetli oluyor. İçerisine yeşil soğan kullanmayacağım. Soğanımı büyük kullandım. Dilerseniz yarım demet yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum soğanları geniş bir tavanın içerisine alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Orta ateşte soğanlarımı kavurmaya devam ediyorum. Çok fazla yakmayalım. Hafif pembeleştikten sonra baharatlarını ekleyebiliriz. Soğanlarım kavrulurken hemen iç harcımın yeşilliklerini de hazırlamak istiyorum. Yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu kullanıyorum. İnce ince doğruyorum. Mümkün olduğu kadar ince doğramaya özen gösterelim. Yeşillik miktarını göz kararı ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar yeşillik kullanabilirsiniz.
Dereotumu ve maydanozumu da doğrayıp bir köşeye alıyorum. Kavrulmuş olan soğanlarımın üzerine baharatlarını ekleyelim. iki yemek kaşığı salça kullanıyorum. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. E, dilerseniz iki yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. E, çok fazla salçalı istiyorsanız eğer bir buçuk yemek kaşığına da çıkarabilirsiniz. beş dakika boyunca dinlendirmiş olduğum mercimeğimi ve bulgurumun üzerine hazırlamış olduğum sosu ekliyorum. Tahta kaşık yardımı ile hafif karıştırdıktan sonra üzerine yeşilliklerini ve baharatlarını eklemeye devam edeceğim. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Mercimeğimin suyunu süzdüğüm zaman ilk ısısında geçtiğini sağladık. E, bu arada hemen üzerine bulgurumu ekledim. Bulgurlarım çok fazla hamurlanma olmadı, diri diri kaldı. Üzerine baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, yine bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. Tahta kaşık yardımı ile karıştırmaya devam ediyorum. Yeşilliklerimi ekledikten sonra yarım limon suyu ekleyeceğim. E, sonradan eklememin sebebi hazırlarken avucumun içerisinde şekil verirken elime yapışmaması. Bu sayede su kullanmadan rahatlıkla ve kolaylıkla köftelerimin şeklini vereceğim. Tahta kaşığımı çıkarıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Hemen yeşilliklerimi de ekliyorum. Elimle iki üç dakika boyunca harcımı yoğurmaya devam edeceğim. Çok kolay, çok pratik bir tarif, dakikalar içerisinde hazırlanıyor. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Avucumun içerisinde köfte harcımın birleşimini sağlayana kadar yoğurmaya devam ediyorum. iki üç dakika boyunca yoğurmam yeterli olacaktır. Hem bu arada daha güzel kıvamını almış olacak. Köfte harcımı tamamlamaya devam ediyorum. Hafif yumruklayarak yoğurduktan sonra şekil verme işlemine geçeceğim. Köfte harcımdan bir parça alıyorum. Parmak uçlarımla bastırarak rahatlıkla ve kolaylıkla şeklini veriyorum. Servis tabağımın içerisine yerleştirmiş olduğum kıvırcıklarımın üzerine, e, şekillendirmiş olduğum köftelerimi yerleştiriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde parmak uçlarımla avucumun içerisinde bastırarak şeklini kolaylıkla ve rahatlıkla veriyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Düz bir şekilde de servis edebilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel oluyor ve daha lezzetli oluyor. İçerisine eklemiş olduğum limon sayesinde hiçbir şekilde elime yapışmadan kolaylıkla ve rahatlıkla şeklini vermiş oluyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.